Bir defa şunu söyleyeyim. Ben zaten kafa yapısı olarak mağlubiyeti, yenilgiyi hiçbir alanda kabul eden bir insan değilim. Ama futbolda üç skor vardır. Biz orada çok korktuğum şeye uğradım. Sahanın küçüklüğü, zeminin sentetik olması ve aşırı bir rüzgarın olması. Ama hiçbir zaman Sebat Gençlikspor bu ligi lider bitirdi ve lider bitireceğiz. Şampiyon olacağız. Bizim moral motivasyonumuz her zaman iyidir. Her zaman üst seviyededir. Futbolcularımızla zaten iki gündür beraber yiyip içip geziyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Kampa girdik çok şükür. Başka yolu yok. Bu insanları mutlu etmeye çalışacağız. Bu Sebat'ın bu canlılığını, bu güzelliğini biz yaşatacağız. Çünkü çok büyük ilgi var bize. Çok büyük saygı, sevgi gösteriyorlar bize. Biz de onları mutlu etme boynumuzun borcu. Bunları işliyoruz şu anda. Onlar da şokta, onlar da çok üzüldü. Ama ona bakmayacağız. Önümüze bakacağız. Orayı unutmayacağız tabii ki. İnşallah şampiyon olacağız diyorum. Taraftarlar zaten bizim on ikinci adamımız. Olaysız, küfürsüz ama baskı altında. Baskı altında full olmamız lazım. Oradaki taraftarları gördünüz. Nasıl sahiplendiyseler biz burada daha fazlasını yapacağız. Çünkü bizim en az iki üç tane gole ihtiyacımız var. Bunu atacak gücümüz var. Bu ligin en iyi takımlarından birisiyiz. Veya en iyi takımıyız. Zaten onun için birinciyiz. Ama statü gereği biz şampiyon olamadık. Lider olduk, şampiyon olamadık. Bu da ayrı bir gariplik.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok, değişecek bir şey yok. Biz taraftarlarımızla beraber el ele vererek pazartesi günü saat on beş otuzda Akyazı Yavuz Selim'de onları buradan eleyip yollayacağız. Hiç başka çaresi yok. Allah'ın izniyle. Ha, futbolda üç skor vardır, doğrudur. Ama biz onları eleyecek gücümüz var.